Aranızda Transformers 3'ü izleyen var mı?
Ben.
İzlenir mi kral, tavsiye eder misin?
Yaz niye Valorant açtın?
Girelim mi?
Orospu çocuğunun bilgisayarı durmuyor. Bilgisayarı. Amına kodumun bilgisayarın ekran kartının fanı durmuyor. Bir oyuna giriyor ondan çıkıyor. Bir oyuna giriyor ondan çıkıyor. Amına sikeyim, Windows yüklü değil yani. Sanarsın PlayStation 2 taktığın CD çalışıyor.
Benim her gün canım yanıyor. Benim her gün canım yanıyor. Omurgamda tümör var benim. Niye üstüme geliyorsunuz ki? Dayanamıyorum ya.
Ay şimdi başlayacağım, küfür edeceğim ha.
Sage bir canım var.
Ben bastım.
Vallahi.
Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammed ya. Ananı atanı.
Gizlice bakmak yok.
Aa hala geliyor orospu.
Orospu çocuğu Abdülkadir. Siktir git. Siktir git. Siktir git. Orospu çocuğu.
Ya korkulur ya gibi amına koyayım ya. Karabasan gibi ya. Sky ister misin Şerif'i ya? Ne olur. Alırsan kendimi öldürürüm Yiğit.
Olun hadi.
Yiğit bak kendimi öldürürüm.
Şaşkınlıktan bildiğimi unuttum. Bir deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim.
At. At. Ya at. Atsana at. Atsana, atsana. At.
Kanka ben Raze almayacağım.
Ne oynarız?
Rocket League açtım ben.
Ben Valorant açtım.
Ben Rocket League açtım. Ne yapacağız?
Valorant açalım. Milletin anasına sövelim. Gel.
Yaz kendi hesabından git. Kendi hesabından.
Tamam kanka.
Amına sokturtma yani. Amını götünü siktimin aptal araba. <laughs> Sana başlıyorum.
Yok 3-0 oldu amına koyayım ya.
Ben Kerem'i izlemek istemiyorum. <laughs> Kerem'i izlemek istemiyorum.
Psikolojim hiç iyi değil arkadaşlar. Hiç iyi değilim ben. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Kafayı
Anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.